Evet efendim. Bugün cumartesi değil. Gördüğünüz gibi helada da değiliz. Ama gene de neredeyiz? My Summer Car'dayız. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte My Summer Car oynayacağız. Hem yeniden başlayacağız hem de bazı değişik bir şeylerden bahsedeceğim hazır yeri gelmişken. Altta gördüğünüz gibi hemen benim elimin altında, aha şurada şöyle şurada Çırak Görkem kardeşimiz var. Görkem bize katıl butonuyla katılan ilk kardeşimiz olduğu için, özel olduğu için onu böyle bir şereflendirmek istedim. Katıl butonunu siz de kullanabilerek katılımcı olabilirsiniz. Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'umuzda önemli avantajlarınız olabilir. Peki Discord'a geldikten sonra nasıl şey yapacağız? Görkem'in de sıkıntılarından birisi bu. Hemen orada katıla özel yerinde anlatıyorum zaten. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra Discord'unuzda kendi ayarlarınıza giriyorsunuz. Oradan bağlantılar kısmı var. Bağlantılardan YouTube'la Discord'unuzu eşleştireceksiniz. Böylelikle sizin Discord'unuz ve YouTube'unuz bir arada olduğu için siz benim Discord'uma girdiğiniz zaman otomatikman katılımcı kısmına gelip orada faydalanabileceğiniz her şeyden faydalanabileceksiniz. Neler olduğunu katılınca görürsünüz. Efendim, şimdik My Summer Car'a yeni başlayanlar için hem böyle bir şey yapalım, sürpriz diyelim. My Summer Car'a yeni başlayanlar için gördüğünüz gibi aracın çoğu şeyi burada var. Bütün amortisörleri, bilmem neleri, ışıkları, farları, şeyleri, bunların hepsini toplayacağız zaten. Direksiyonundan tut her şeyine kadar. Ama bir tek şey eksik. Bu arabanın 4 teker üstünde gidebilmesi için 4 teker ihtiyacı var. Bu 4 teker de burada değil. Eskiden buradaydı. Şimdi değil. Şimdi ilk olarak biz hem 4 tekeri alacağız, hem motor için lazım olan kayıştır, motor yağıdır, motor frenidir. Onları alacağız. Hem de gördüğünüz gibi açlığımız, susuzluğumuz, bilmem nemiz var. Onları gidermek için de bazı şeyler marketten satın alacağız. Markete gideceğiz. Peki neyle gideceğiz? Arabamız yok, aracımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Buradan bir gidelim. Amcamız, şurada bir amcamız oturuyor. Ama ve lakin amcamız da yok şu an. Amcamızın arabası olsa amcamızın arabasıyla gidecektik. Ya orada önceden başlayıp bazı şeyleri toparlayabilirsiniz ama ben hayatta öyle bir şey yapmıyorum. Zaten amcamız bize buraya hediye bırakmış. Bu hediyeyi de açalım. Holiday present. Tatil hediyesi, bak bak. Hop, para da var burada. F'ye bastım, aldım. 312 lira para verdi bana.
Amcam. Amcam mı dayım mı artık neyimse. Benim burada bir traktörümün olması lazım. Traktörle beraber yola koyulacağız. Benim yolda hem muhabbet etmiş oluruz. Şu traktörümüzü atlıyoruz. Traktör bizim. Traktörle iş de alabiliyoruz. Onları da yapabiliyoruz. Para da kazanabiliyoruz aynı zamanda. Oh, şimdi şunu bir çalıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu çalıştırmak için tabii şunu biraz el gazıyla oynamak lazım. El gazı biraz veriyor. Düşür. Şu ayarda tutalım el gazını. İlk olarak şuradan şunu indirdim. Güzel. R'ye bastım. High aldım. Hızlı gidebilelim diye. Traktörle biraz hızlı gidelim bakalım. Evet, bu kadar hızlı gidebiliyoruz. Ancak bu kadar gidiyor. Başka gidilmiyor. En fazla bu kadar hızlı gidiliyor. Hop, ikinci vitesten çat. Üçüncü vitese yavrum benim be. Canavar canavar. Sana benzin alacağım. Ay. Şu önde gördüğümüz şeyleri de kullanabiliyoruz. Şu şekil. Tabii lova çektim. Bunu değil. Şunu da kullanabiliyoruz ama şimdi yolda giderken kaza yapmayalım. Takla atmayalım. Ya da yapalım mı? Neyse. Boşver. Dümdüz gidelim. Şimdi yollar biraz uzun. Uzun yollarda ne yapacağız? Muhabbet ederiz. Sohbet ederiz. Başka ne yapabiliriz ki? Yani bunları yaparız. Ya bugün yaşanmış olan bir olay. Ben <laughs> iki videodur falan hakkında konuşuyordum. <laughs> Maliye Bakanımız hakkında konuşuyordum. Her an neydi, Albayrak işte damadımızla ilgili konuşuyordum. İstifa etmiş bugün. Gerçi doğru mu değil mi bilemiyorum artık. Bir arkadaş da yorumlara bahsetti. Abi senin yüzünden gitti adam <laughs> diye. Yani denk geldi. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Eğer böyle konuşarak birkaç kişiyi götürebiliyorsam ne mutlu bana. Ya da Maliye Bakanı da mı bizi izliyor acaba? Olabilir. Olabilir. Yani Maliye Bakanı bizi izleyip şey mi yaptı acaba? İstifa etti falan ne yaptı? Bilemedim yani. <laughs> Umarım bizim için daha iyi olur. Ki daha iyi olacağını hiçbir zaman <laughs> düşünmedim ama bir şekilde Türk parasını tekrardan değerlendirmemiz lazım. Çünkü dolar karşısında çok değersiz. Dolar karşısında değersiz olunca da haliyle her şey değersiz oluyor. Yani şöyle düşünün. Amerika'dan bir vatandaş geliyor 100 dolarla. Burada yaklaşık olarak ne lira? 900 lira. 900 liraya neler yapabilirsiniz? Adam onu 100 lirayla yapıyor gibi düşünün. Yani Amerika'da aşağı yukarı bir Hani saati 10 dolarlık bir iş bulsanız, 10 saat çalışsanız bir günde 100 lira, 100 dolar para eder. Burada 900 lira para oluyor işte. Burada peki şunu sormanız lazım. 10 saat çalışarak 900 lira para kazanabileceğim bir iş var mı? Aha, trenimiz de geçti. Bunları hep kendimize sor. Neyse, moralimizi bozmaya gerek yok. Bugün Görkem kardeşimiz katılmış. Yarın başkaları katılır. Umarım katıldıkça, destek oldukça daha mutlu oluruz. Tabii şu, çırak olarak katılmış. İlklerin benim için her zaman önemli yeri vardır. İlk abone olan insan da benim için çok önemliydi. Çok değerliydi. Çok iyi bir insandır kendisi ya. O kadar iyi tanırım ki. <laughs> Yani ilk abone olan insan da çok iyiydi benim için. Kaan Fehim Feyzoğlu diye bir arkadaş. Direkt o abone olmuş ya. Allah Allah. Daha video çekmedim, abone olmuş ya. <laughs> İnsan tabii kendi kanalına abone olunca farklı duygularda yaşıyor. Efendim. Abone ilk <laughs> ben abone olduğum için kendim yazmadım ya adımı şuralara buralara ama ileride böyle bir şey olursa aklımda vardı hep. Hani Twitch için düşünüyordum ama Twitch'te internetim kötü olduğu için fazla ilerleyemedim. Başka şeylerle ilgili düşünüyorum. Ya onu geçtim ben az önce konudan konuya atlıyorum. Az önceki konuya tekrar geri geleceğim. İşte konuştum, istifa etti falan. Ben Trump hakkında da konuştum 3 gün 4 gün önce. Başka bir yerde, tabi burada konuşmadım. Trump da gitti. Yani devlet bakanlarına buradan sesleniyorum. Eğer gitmek istemiyorsanız benimle aranızı iyi tutun. <laughs> Kimin hakkında konuşuyor? 2 gün sonra gidiyor. Putin dedim, adam hastalandı. Yani hani <laughs> çok tehlikeli bir adam oldum ya <laughs> politikacılarla ilgili. Başka kiminle ilgili konuşsam acaba? Allah Allah. Mesela Sağlık Bakanımız var. Sağlık Bakanımızı gerçekten takdir ediyorum. Hani seviyorum yani. Hani adamın böyle şeyini anlayabiliyorum Sağlık Bakanımızın. Şeyleri açıklamıyorlar aslında bize. Efendime söyleyeyim. Aslında çok sayıda hasta var. Onu bize açıklamıyorlar. Onun sebep de paniğe kapılmamamız yani. Bundan daha normal bir şey olamaz yani. Hani hastalığı açıklamıyoruz, oradan para kazanıyoruz gibi bir durumu yok Sağlık Bakanı'nın. Tamamen insanlar telaşa katılmasın. Çünkü şöyle bir durum var. Hasta olan ve hastalığını hissetmeyen insanlar var. Yani hepimiz hasta olabiliriz. Bu konuyla ilgili konuşayım. Yani hepimiz virüse kapılmış olabiliriz. Çünkü şöyle bir durum var.
Benim eniştem koronavirüsüne yakalandı. Ama koronavirüsüne yakalandığını nasıl anladı diye soracak olursanız bildiğiniz yemeklerden tad alamıyordu. Ama adam canavar gibi, yani odun taşıyor, kömür taşıyor, şey yapıyor. Hani fiziksel olarak hiçbir şeyi yok. Halsizlik, ateşlenme, baş ağrısı gibi hiçbir durumu yok. Adam diyor ki 2 gün yediğim yemeklerden tad alamıyorum diyor. Yani şey diyor, bu yemek niye tatsız tuzsuz olmuş dedi. Tatlı tuzsuz her zamanki yemek dedik ya. Ondan sonra test yaptırdık. Adam korona çıktı. Şimdi bu tarz insanlar var. Adam ayakta geçiriyor ama işte en tehlikeli insanlar bunlar. Adam çünkü rahatsız, üstünde virüs taşıyor ama farkında değil. Ve başka insanlarla iletişime giriyor ve başka insanlara yayıyor. Tabii bunları bize şeyi söylemiyorlar. Hani mesela bir arkadaşım var, bankacı. Şu an evde rahatsız. Evde ailecek 4 kişi korona olmuş bir şekilde yatıyorlar. Ama onlar mesela şeye girmiyor. Her gün açıklanıyor. Bu kadar hastalık oldu diyor mesela. 2000 kişi hasta oldu diyor. Ya İstanbul'da bir hastanede zaten 2000 kişi hastalanmıştır. Yani hastalık pozitif koyulmuştur. Onlar yoğun bakımdakilerin sayısı. Yoğun bakımdakilerin sayısını görüyoruz biz. Yani yoğun bakımdakiler 2000 kişi. O yüzden bu tarz şeyler var insanın hayatında. Vallahi ya. Korona, korona. Ben böyle devam ediyorum. Size yolu göstermek amaçlı. Şu an muhabbetimden sıkıldıysanız <laughs> ileri sarabilirsiniz efendim. Tabii ki de. Ama fazla ileri sarmanıza gerek kalmadı. Zaten şuradan sola döneceğim. Sola döndükten sonra şeye bakacağız. Yere bakacağız. Hop, şuradan dönelim. Şuradan döndük. Şimdi şurada önemli bir detay var. Size de göstermek istediğim. Şurada bir ev var efendim. Şurada bir ev var. Aa, çok güzel. Aa, ben müthişim, müthişim, müthişim. Müthişim ya, müthişim. Müthiş. Harikayım. Sebebi şu. Harika olmamın sebebi şu. Şurada aracı durduralım.
Daha dur. Heh. Müthiş ve harika olmamız sebebine gelecek olursak efendim, sal beni. Bu eve girmek için bize ne lazım? Balyoz lazım. Ben onu tamamen unutmuşum. Bu evde lastikler bulunuyor. Şuradan girebiliyor muyum? Şurada bir göçüntü var ama giremiyorum. Bu eve girmek için balyoz lazım. O da evimizde kaldı bizim. Dur bakalım, dur bakalım. Onu nasıl yapabiliriz? Düşün, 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 düşün. Düşün. Tekrar geri mi dönsek? Ne yapsam, ne yapsam? Ne yapsam diye düşünüyorum. Güzel. Şey yapalım. Şöyle. Şu biraz hile kullanacağım. Ama zaten buraya kadar geldik. Azıcık hile kullanalım, uçalım. Çünkü geri dönmek hiç istemedim ya. Bir yalan söyleyemeyeceğim şimdi. Oradan oraya geri dön, tekrar git falan olaylarına giremeyeceğim. Bu modların da nasıl yüklendiğini ben videoların birinde anlattım. Onu da karta koymuş olurum. Mod nasıl yüklenir, hangi modları kullanıyorum. O videoda olması lazım. Bizim balyozumuz nerede yalnız? Heh, şuradan şu balyozu alıyoruz efendim. Bu balyozu almayı unutmayın. Bu balyoz önemli. Balyozu aldıktan sonra tekrar şu anda çoğu insan bana ulan bizde hile yok şimdi bütün yolu tekrardan geri döneceğiz mi diyeceksiniz. Kusuruma bakmayın efendim, onu söylemeyi unutmuşum. Şuradan NoClip'i kapatalım. F ile elime aldım. Patırt diye vurdum. Kapıları kırdım. F ile tekrardan şunu arabamın yani traktörümün içine koydum. Buradan çıkalım. Şimdi burada dikkatli olmanız gereken bir farklı şey de şurada bulunan arılar. Arılara yakalanmamak için de, çünkü arılar soktu mu öldürüyor. Ben niye şey yapamıyorum, burada eğilemiyorum. Şu arılardan kurtulduğunuz zaman Aha da lastikler burada duruyor. Lastikleri alıp direkt şuradan atabilirsiniz. Yani tek tek lastik için gelmeyin. Size önerim. Şurada atıp atıp traktörün oraya yerleşebiliyoruz. Şimdi tekrardan şu arılara sokulmadan, bak arı sesi geldi. Yapma arıcık. Kaçabiliriz. Bu evde başka bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Bir soba vardı. Ve bu geceleri burada hayalet de dolaşıyor. Aklınızda bulunsun. Şurada bir soba var. Onun dışında farklı pek bir şey görmedim ben. Haydi gidelim. Burada çeşme var mı ya? Çeşmemiz var. Şuradan su içeyim. Evlerin etrafında eskiden bu çeşmeler yoktu. Ah ah ne acılar çekiyorduk. Oh mis gibi susuzluğumuz ortadan kalktı. Şimdi tatlı tatlı lastiklerimizi yükleyelim. Lastiklerimizi de aldık. Haydi bakalım markete. Hop. Bismillah. Şöyle şunu azıcık şey yaptım. Eyvah eyvah lastikler. Hayır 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 hayır. Neyse bu lastikler biraz bizi uğraştıracak ama yapacak bir şey yok. Şimdi efendim lastikleri aldıktan sonra dümdüz markete doğru yol alalım. Ondan sonra da yapacaklarımızı da düşünürüz. Anacığımın ördüğü hırka çok güzel ya. Çok güzel sıcak tutuyor. Hatta terletiyor bile. Şu anda evde ne kalorifer yanıyor, ne soba yanıyor. Hiçbir şey yanmıyor ama sağ olsun anamın hırkası bayağı terletiyor. Ama ayaklarım üşüyor, ona bir şey diyemem. Gerçi patik de ördüydü anam bana ya. Baktık araç zorlandı. Hemen R'ye bastım, low'a çektim. Ondan sonra 2 ile çıktım buradan. Aslanlar gibi. Hayka çektim tekrardan.
Canavar canavar maşallah maşallah. Lastiklerimiz burada, sıkıntı yok. Ben mi yamuk oturdum? Yol mu yamuk? Şimdi ben ne kadar uğraşsam da bu... Kendim yamuk oturmuş gibi hissediyor. Yamuk oturmamışım. Sen değil. Maşallah maşallah. Haydi bakalım. Yol yamukmuş. Haydi bakalım. Şuradan çıkarken biraz zorlanabilir. O yüzden yolda çıkıyorum. Sen çıkarsın, aslansın, yiğitsin, parçalarsın. Vay vay vay. Bastım R'ye. Vites arttırdım. Hadi aslanım. Devam ediyorum. Tatlı tatlı devam edelim. Haydi bakalım. Umarım bu hızla şuradan da çıkarız. Nerede ayarlamak lazım? Ne zamandır geçmiyordum buralardan, iyi oldu. Şurada da pazar geceleri mi, cumartesi geceleri mi parti yapılıyor. Burada bir abimiz var, onu dövüp onun elinden şeyi alıyoruz. Saati alıyoruz ama o adamı dövmek bayağı zordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Arada dayak yiyebiliriz yani. Oyun çok geniş çaplı olduğu için aklımızda bir sürü şeyler var. Hadi oğlum sen buraya çıkarsın. Sana inanıyorum. Sana inanıyorum. Vay vay. Ne oyunlar oynadık be. Kanalda. Half-Life 1 serisi bile yaptım ya. Half-Life 1 bile oynadım deli gibi. Half-Life'ın şöyle söyleyeyim. Half-Life benim için özel bir yeri vardır her zaman ya. Half-Life hani Oynadığım ve keyif aldığım ilk oyundu. O yüzden hala özel bir yeri vardır. İlklerden konuşuyoruz madem. Oynayıp keyif aldığım ilk oyunlardan birisidir Half-Life ya. Şuradan da bir kumarbazımız var. Oraya gidiyoruz ve şey yapıyoruz. Orada kumar oynayıp araba kazanabiliyoruz. Evini kazanabiliyoruz. Onu da arada göstereceğim zaten size. İlk işim o zaten. Para kazanmak için en güzel yöntemlerden birisi. Şimdi efendim Half-Life'tan bahsetmişken deli gibi Half-Life oynardık. Bunun sebebi de şey, mesela Counter da vardı. İnternet kafeye gidiyorduk. Half-Life oynuyorduk. İnternet kafede hem Counter'ın hem Half-Life'ın olduğu anda neden Half-Life oynuyorduk? Çünkü öldüğümüz zaman hızlı bir şekilde yeni doğabiliyorduk. Mesela Counter'da öldüğümüz zaman arkadaşlarımızın round'u bitirmesini bekliyorduk. Şimdi biz süreli oynuyoruz. Hatta hatırlıyorum. Yarım saati 25 kuruştu. Yani 250 bin liraydı bizim o zaman zamanımızda öyle sıfırlar atılmamıştı. 250 bin liraya yarım saat oynayabiliyordu. Böyle kağıda yazıyordu. Bizim ana adını unuttum. Efe internet kafenin Efe internet kafeydi de Emre abi. Emre abi bize şey yapıyordu sağ olsun. <laughs> Yazardı böyle şu saatte oturdu. Bu saatte kalkacak. Onu yazardı mesela. Yarım saat işte 25 kuruş. Saati 1 lira. Ha, 1 lira diyorum. 50 kuruş. İşte 500 bin liraydı. O zaman böyle kağıt para verirdik. 250 bin lira kağıt paraydı böyle. Ey dey. Orada deli gibi Half-Life oynuyorduk. Half-Life oynamamızın sebebi de para vermişiz. Hani oynayabilelim yani devamlı. Ben bir gün yanlışlıkla Half-Life'da, tabii o zamanlar şey yapıyoruz işte. Şuradan şuna gir, bundan buna gir, bundan buna gir. Küçüğüz zaten öyle İngilizcemiz de çok ilerlemiş değil. Sizin gibi internet dünyasında da yaşamıyoruz. Nasıl yapıldığını falan bilmiyoruz. Arkadaşlar gösteriyor. İşte oradan gidiyorsun multiplayer'e tıklıyorsun. Multiplayer'dan LAN game bilmem ne. Oradan işte kurucu sen kuruyorsun ya da katılımcıysan katılıyorsun orada. Ağlardan görüyorsun. Ve çoğu bilgisayarda da internet yok, bir tanesi de var. Ağ bağlantısıyla oynuyoruz. O zaman ping de olmuyor tabii. Güzel oluyor aslında. O çok eski bir yöntem ama güzeldi. Ben bir gün New Game'e tıkladım yanlışlıkla. Emre abi dedim ya bu ne ya dedim. Bilmem ne. O dedi tek kişilik mod dedi. Ne oluyor bunda bilmem ne derken Emre abi dedi ki bunda işte tek başına gidiyorsun böyle böyle hikayesi var. Allah'ım. Ben internet kafeye sırf o yüzden gidiyordum. Arkadaşlarla falan da geliyordu. Arada onlarla oynuyordu. Ya ben şey oynuyordum bilmem ne. Bir de bilgisayarları da değiştiriyordum her gittiğimde. Bilgisayarı değiştirdiğiniz için de save'iniz de değişiyordu haliyle. Her şeye gittiğim zaman save değişiyor. Çünkü başkaları da oynamış. O yüzden Half-Life'ın icini cicini bilirim. Çünkü kaç kere bitirdim. Bunun haddi hesabı yoktur. Markete gelmişken ilk olarak şu vatandaşa bir benzin koyalım. Çok mu uzağa gittik ya?
İnşallah buraya kadar uzanıyordur. Gelmişken benziyor. Yok, bu buraya kadar uzanmaz. Uzanmaz. Şöyle bir şey yapsam itebilir miyim acaba ya? Vallahi itebiliyoruz. Süper. J'ye basıp ellerinizi çıkartıp böyle aracınızı itebiliyorsunuz. Takla attıysa falan düzeltebiliyorsunuz. O tarz imkanlarımız var. Ha yoksa da modla da yaparız. Böyle yavaş yavaş bu vatandaş bunu dolduracak. Doldurduktan sonra da devam ediyoruz ya. Haydi bakalım doldur. Bekliyoruz işte böyle. Doldurmasın. Oyunu bir kişiler. Çok uzun sürüyor ya doldurması. Half-Life, Gordon Freeman. Acaba Half-Life'ın üçüncüsü gelecek mi? Acaba gelir mi? Gelmez mi? Bilemiyoruz. Tamam. Bunu hallettik. Tabi bunu alıp kaçabilirsiniz. Benzin alıp kaçabilirsiniz ama evinizi arıyor. Diyor ki böyle böyle diyor. Benim diyor şeyim vardı diyor.
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Şimdi biraz para kazanmak için 6 tane şeker alıyorsunuz. Bunu bir alın. 2 tane Yesta, yulaf mıdır nedir artık onu alıyorsunuz. Bir tane kahve alalım. Şundan kesin alın. Sineklerden, sinek sesinden hoşlanmıyorsanız alın. 3 tane şundan alacaksınız. Bir tane motor yağı. Bir tane motor suyu.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Bir tane akü. Bir tane oil filter. Şundan kesin alın. Buji bunlar. 2 tane araba lambası ve arabanızı hangi renge boyamak istiyorsanız o renkten alın. Ve belt. Bu çok önemli. Bunu alacaksınız. Bunları aldıktan sonra yiyecek alın. Şöyle. Şunlar güzel doyurur. Cigara alın. İki tane stressiz olduğu zaman şey yapıyor. Aa güzel. 1800 lira para ödeyeceğiz. Evet, bunları satın alalım. Satın aldıktan sonra aracımıza yerleşir.
Joo, lähdellään tuohon, että morjens.
Bunlar poşet haline geliyor. F'ye basılı tuttuğunuzda poşeti açabiliyorsunuz. Bunları alalım böyle. Şimdi bu oyunu nasıl save'liyorsunuz? Onlardan da bahsedeceğim biraz. Zaten save'ledikten sonra da oyunu bitiririz. Buradan tekrar eve döneceğim ben. O dönme kısmı kolay. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi şunları da alayım. Kömür alsa mıydım ya? Mangal mangal da yaparız. Neyse o mangalı arabayı topladığımızda Satsuma ile yaparız. Arabayı toplayacağız sonuçta. Hemen şunu da aldım.
Bakın vızıltılar başladı bile. Kirlendiğiniz zaman veya yazın olduğu için sineklerden dolayı şey yapıyorsunuz. Efendim bu oyunu tuvaletten F'ye basıp çıkarak söyleyebiliyorsunuz. Buradan şunu quit yapsam bütün her şeyim gider. O yüzden tuvalete girmeden çıkmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin. Görüşmek üzere.